Herkese merhaba dostlar. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Günümün tamamını, 7 gün 24 saatimin tamamını bilgisayar başında geçiriyorum. Epey stresliyim. Bazen heyecanlı, bazen hüzünlü. Bu aralar çok hüzünlüyüm. Bitcoin ve dominanstan dolayı ama piyasa biraz bozuk. Yine de karşılaştığım fırsatları sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Yine eğitim videoları da çekiyoruz. Kısa bir eğitim videosu, daha sonra bir fırsat videosu olacak. Değerlendirirsiniz diye düşünüyorum. Kendi değerlendirmediğimi sizinle paylaşmıyorum zaten. Özellikle belirteyim. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğeni atmayı mutlaka ama mutlaka unutmayın dostlar. Şimdi bunlardan bahsetmeden önce, bunları size göstermeden önce ikili dipten bahsetmek istiyorum birazcık. İkili dip formasyonunun ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar, abiler, kardeşler olabilir. Dostlar, ikili dibimiz bariz bir şekilde aşağı doğru inen Elliott dalgalarının, tekrar bir zikzak ve bir flat benzeri bir Elliott oluşumu, Elliott kalıbı içeren şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5 olarak aşağıya tekrar başladığı yere geri gelmesidir. Burada özellikle ikili diplerde aşağılarda net bir şekilde pozitif uyumsuzluklar görülür. Bunun teyidini bu şekilde almanız mümkündür. Aynı zamanda yukarı doğru Elliott'un burada 1, 2, 3, 4, 5 olarak sayılmış olması özellikle gerekli. Ve şunu özellikle belirtmek istiyorum. Teknik analiz hiçbir zaman tek başına yeterli değildir ve teknik analiz okumayı bilseniz dahi, doğru okusanız dahi teknik analizin gerçekleşmek zorunluluğu yoktur dostlar. Yani doğru bir şekilde analiz yapmış olsanız dahi teknik analizin gerçekleşmesi gibi bir zorunluluk meydana gelmez hiçbir zaman. Yani siz bunu okursunuz, doğru okursunuz, doğru yorumlarsınız ama gerçekleşmeyebilir. Özellikle belirtiyorum videonun başında. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5 diye aşağı doğru geldik. Tekrar ikili dibin özelliği tekrar yukarı sıçramasıdır. Nasıl? Şöyle fazla uzatmak istemiyorum. İşte bu şekilde dostlar. Burada 4 saatlik grafiğe geliyorum hemen. 4 saatlik grafiğe geliyorum. Burada aşağıdan yukarıya 1, 2, 3, 4, 5'imiz zaten mevcut. Tamam mı? Burada bariz bir şekilde hızlı bir video olmasını istiyorum. Biraz da acelem var, işim var çünkü. A, B, C dalgasını, A, B, C dalgasını net bir şekilde görebiliyoruz. Burada ikili dibin ilk teyidi buradaki A, B ve C dalgasını görebilmiş olmanız.
Daha sonrasında bunun bir WXY olmaması için, tamam mı? İndikatör ve osilatörlerle, yani burada WXY'nin ne olduğunu bilmiyor olabilirsiniz. Bu aşağı doğru uzanan 1, 2, 3, 4, 5 diye uzanan dalga boylarıdır. Bunun teyidini de daha sonrasında indikatör ve osilatörlerle alabilirsiniz. Tekrar bir teyit mekanizması almak isterseniz en büyük ama en büyük özelliği, bütün videolarımda söylüyorum. Formasyon içerisinde formasyon arayın. Tobo içerisinde tobo, obo içerisinde obo arayın. Hemen sağ tarafında oluşacaktır. Burada da formasyon içerisindeki formasyonumuz ikili dip içerisindeki şu kısımda oluşan ikili dibimiz dostlar. Bakın burada. Ne olmuş? Burada ikili dipten sonra tekrar indikatörümüze bakıyoruz. Bakın ardışık meydana gelen, ardışık meydana gelen bir uyumsuzluk silsilesi. Bakın şu dip bu dipten daha yukarıda olmasına rağmen indikatörde daha aşağıda. Bu dip bu dipten daha aşağıda olmasına rağmen indikatörde daha yukarıda. Tekrar ikili dibin en sağ tarafında çıkmadan önceki sağ kısmı, bakın burada 1, 2, 3. 3 tane, yani 2 tane veya 3 tane ardışık uyumsuzluğu meydana getirmesi gerekli. Tamam mı? Burada daha sonrasında oluşan formasyonun teyidini bu şekilde alabilirsiniz. Birçok indikatör ve osilatörlerle bunu almanız mümkün. Ama ilk bakmanız gereken buradaki Elliott sayımı, aşağı doğru ABC dalgası, daha sonra buradaki bir zikzak fleti olup olmadığıdır. Daha sonrasında bu buraya geldiği zaman günlük periyotta veya 4 saatlik, 12 saatlik, 8 veya 6 saatlik, 1 saatlik, artık kaç saatlikte bakıyorsanız tekrar sağ tarafında bir ikili dip daha meydana gelmiş olmasıdır. Tamam mı? İlk büyük ikili dibin tekrar bu formasyonda büyük ikili dibin indikatörlerle tekrar uyumsuzlukları görmeniz zorunludur dostlar. İkili dibin en büyük özelliği bunlardır. Tamam mı? Daha sonra şimdi aynı şekil formasyonlarımıza bakacağız. İkili dip yapmış olan, bize fırsat sunabilecek olan diğer kağıtlarımıza, altcoin'lerimize bakacağız. Bu arada Elon Musk'ın attığı bir tweet var. Bitcoin'den çıkış yapmış veya satış yapıyor. Öyle bir tweet gördüm. Bitcoin biraz düşüşte. Tekrar belirteyim. Piyasa biraz bozuk. Dominans aşağı gidiyor. Bitcoin aşağı gidiyor. Bu biraz işleri dengeleyecektir. Bu biraz işleri dengeleyecektir ama yine de ihtiyatlı olmakta fayda var dostlar. Şimdi Nuls'a geçiyoruz. Nuls'ta da bir ikili dibimiz var. Bakın burada net bir şekilde ikili dibimiz var. Nuls'ta. Nuls'ta da bakın burada tekrar tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar burada sağ tarafta 4 saatlik grafikte ikili dibi görene kadar teyit mekanizması çalışmayacaktır. Buradan tekrar bir gelir şöyle şu şekilde bir ikili dibimizi yaparsa iyi olur. Ne olsun.
Şimdi Ocean'a geçiyoruz. Ocean günlük periyotta bakalım. Ocean'da da bir ikili dibimiz var. Bu dibe artık çok yaklaştı. Bunu daha önceden belirtmek için şey yaptım. Buradaki pozitif uyumsuzluk çok bariz, net bir şekilde buradaki pozitif uyumsuzluk zaten göze çarpıyor. Diğer indikatörlere hiç bakmıyorum çünkü listemiz biraz uzun. Tamam mı? Burada da ikili dibimiz var. Burada tekrar bir ikili dip, şu kısımda tekrar bir ikili dip oluşturduktan sonra 4 saatlik grafikte o kısma baktığımızda indikatörde aynı şekilde bir uyumsuzluk gördüğümüzde teyit mekanizmamızı çalıştırmış olacak. Şimdi Wink'e bakıyoruz dostlar. Wink'i 33'ten aldım. Tam nereden almışım? Tam şuradan aldım. Tamam. Buraya göre tepe diyebilirsiniz ama şimdi 1 dakikalık grafik bu. Bir günlük grafiği alıyorum. Wink'i. Bakın burada ikili dibimiz var. Burada ikili dibimiz var. Yine aynı şekilde pozitif uyumsuzluğu görüyoruz. 4 saatlik grafiğe aldığım zaman da tekrar burada bir ikili dibim var. Bunun altına geldiğini burada görmeye çalıştım. Bekledim birazcık ama buradaki bariz, hani burada daha altına gelmiş, şurada bir yüzü eksi üçlük bir marj var. Onun altına gelmiş olsa dahi, yine buradaki diple birleşmiş olsa dahi ki birleşmiş, burada bu periyotlarda göremiyoruz. Burada da tekrar iki dibimiz var ve pozitif uyumsuzluğumuz var. Ve tekrar 1, 2, 3, 4 saatlik ve 3 saatlik grafikte bunu net bir şekilde görebiliyoruz Wink'te. Şimdi Tomo'ya bakacağız. Tomo daha ikili dip içerisinde ikili dip yapmamış altcoin'lerimizden. Ama artık RSI'da bariz net bir şekilde pozitif uyumsuzluğa doğru geliyor buraya. Şu kısma kadar gelebilir. Bugün yarın o kısımda bir ikili dip sağ tarafında 4 saatlik grafikte bir ikili dip görmek imkanımız olabilir dostlar. Tomo. Son 4 saatlik bu. Tekrar bir günlük periyoda alıyorum. Burada ikili dibe geliyor, yaklaşıyor. Buradaki zigzag flat Elliot'ları burada aşağıya 1, 2, 3, 4, 5 aşağı şuraya kadar gelmesini bekleyeceğiz. Burada daha sonra indikatörlerimize bakacağız. Bunları kontrol edersiniz. Kendiniz bakarsınız dostlar. Tamam. Şimdi evet. Sand. Sand. Dostlar. Sun USDT, özür dilerim. Sun demişim. Sun USDT ve Sand'a geçtik. Şimdi burada ikili dibimiz mevcut. Tekrar buraya baktığımızda pozitif uyumsuzluğumuzu görüyoruz. Buradaki Elliot'larını vesairesini hiçbir şeyini saymayacağım. Sadece listeyi size sayacağım. Bunları değerlendirin diye. Ama piyasaya kesinlikle ama kesinlikle dikkatli olun dostlar. 4 saatlik grafiğe bakıyorum. Burada ikili dibim mevcut.
Bakıyorum 1, 2, 3, 4, 5. Burada A, B, C şeklinde. Aşağı bakıyorum. Burada 1, 2, 3. Tekrar 4 saatlikte de Sant'ta pozitif uyumsuzluk ve ikili dip içerisinde, formasyon içerisinde formasyonlarımız var dostlar. RVN şu an gerçekten bu çok hoşuma giden bir kağıt şu haliyle. Neden? Çünkü burada bir WXY Elliott kalıbımız var. Burada bir A, B, C 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Daha sonra A, B ve C. A, B, C aşağı doğru 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5 buraya ikili dibe gelmiş durumda. Bu şu kısımdan şu şekilde şöyle o kadar çok şey açtım ki. Şöyle bir seyir izleme imkanına sahip. Burada bu ne kadar gelir? Tahmini olarak bu buradan şuradaki dirençte satarım. Yani şahsen şuralarda bir yerde satarım bunu. %85'lik bir marjı var bunun benim için. Burada daha sonra bir tobo gözlemliyorum. Ona da kısaca bakayım hemen. Dostlar, en sevdiğim, en gerçekten çok temiz, çok net, çok güvenilir olarak gördüğüm bir ters omuz baş omuz formasyonu. W, X, Y ile oluşan bir omuz baş omuz, ters omuz baş omuz formasyonu. Burada alsam hiç satmasam benim için sıkıntı olur mu? %200'lük piyasa el verirse, dominans el verirse, Bitcoin el verirse bunları görmek mümkün. Tamam mı? Buna da baktık. RVN, USDT, PER'e geçiyoruz. 4 saatlikte. Bunların hepsine tek tek baktığım için 4 saatlikte kalmış. Burada iki dibimize neredeyse gelmiş. Bir gün daha düşer mi? Düşebilir. Bir ya da iki gün. Saat gece 01.01. Şimdi bu kısımla bir zaten bariz bir şekilde bir pozitif uyumsuzluğumuz mevcut. Burada şu anda ikili dip içerisinde ikili dip oluşmamış durumda. İlk önce bakmanız gereken o olacaktır. Tamam mı? ORN'ye bakacağız. Kodlayarak söylüyorum. ORN'ye bakacağız. Burada A, B, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4 ve 5. Burada düşüşün bitmiş veya yavaşlamış olma ihtimali gerçekten çok yüksek. Burada RSI'nin zaten 30'a geldiğini, tekrar bu kısımda da bu dibin bu dibe yaklaşmış olmasına rağmen RSI'de bariz bir şekilde uyumsuzluk meydana gelebileceğini burada görebiliyoruz. Ama ikili dibi tekrar görüp 4 saatlik grafikte de tekrar olarak pozitif uyumsuzluğu yakalamadan Teyit mekanizmasını işletmeden alış satış yapmamanızı tavsiye ederim. Al sat tut tavsiyesi değildir. Kendim değerlendirdiğim fırsatları sizlerle paylaşmak istiyorum. Tamamen bütün niyetim bu dostlar. Başka hiçbir beklentim yok. Beklentim videoya like atmanız. Tamam mı? Burada ONG USDT var. ONG USDT kodlayarak söylüyorum. Burada A, B ve C dalgasını net bir şekilde görüyoruz. Bilgisayarım donuyor, bir ara kapatmam lazım artık. 35-36 saat çalışıyor çünkü. Burada 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5. Burada A, B, C'sini görüyoruz. Tekrar A, B, C'sini gördükten sonra net bir A, B, C bu benim için. A, B, C tekrar yukarı doğru. Buradan 1, 2, 3, 4, 5 olarak burada göz kararı olarak sayabiliyorum. 1, 2, 3, 4. Burada A, B, C 1, 2, 3, 4 aşağı doğru 5. RSI'na bakıyorum. RSI'ında burada bir günlük yani hiçbir şey kalmamış neredeyse. Şuna birazcık daha yakından bakacağım. Zaman alabilir. Küçük, küçük, çok küçük bir zaman alabilir. Sadece şurada gidip 3.73 3.73 3.73'lükte bir şeyle bu buraya gelmez. 4 saatliğe bakalım. Yok, gelmez. Gelmez diye tahmin ediyorum. Ama ikili dibin içerisinde ikili dip görmeden ve uyumsuzlukları bulmadan, tamam mı? İkili dip formasyonu teyidi olmaz dostlar. Formasyonların teyidini bu şekilde alıyorum. Özellikle bilginiz olsun. Lütfen videoya like atın, abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın dostlar. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.